Ne ya iyi baba
Evet, internet bağlantısı kesildi sevgili futbol severler. İkinci yarının sekseninci sekseninci dakikasına girmiştik. İnternet bağlantısı kesildi. Son on dakikayı çekeceğiz sevgili futbol severler. Evet, hizmette sınır yok. Doğukan Genç topu aldı. Hemen beyaz noktaya doğru. Hüseyin Ateş. Hakem bayrağını kaldırdı. Evet, bu arada durum üç sıfır sevgili futbol severler. Evet sevgili futbol severler. Maalesef üçüncü golünü kaydedemedik. Sevgili futbol severler, son on dakika. Aradan geçmek üzere topu tekrar Aykut Eren topu aldı. Aykut. Yusuf Duman topu aldı. Yusuf Duman aradan geçti. Çok güzel hareketler. Hemen sağ tarafa.
Yusuf Vedat.
Evet, üçüncü golü atan Vedat Aydın sevgili futbol severler. Yusuf Duman topu aldı. Aradan geçti. Yusuf Duman. Topu savunma oyuncusu topu kazandı.
Oh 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 oh. Bravo Süleyman, bravo.
Ço ço ço. Tamam ta verda ta hafal.
Hakem bayrağını kaldırdı. Taç atışı. Evet, Cizre Spor'un üç sıfır üstünlüğü sürüyor sevgili futbol severler. Cizre Spor üç, Erzin Belediyespor sıfır. Dakikalar tükendi. Dakikalar seksen beşi seksen altıyı gösteriyor sevgili futbol severler. Hemen sağ tarafa Arda Demiral. Evet sevgili futbol severler. Altın değerinde üç puanı hanesine yazdı Cizre Spor. Son haftalarda sevgili futbol severler. Evet, sekiz numara formayla Cemal topu taca gönderdi. Hemen Erzin Belediyespor topu aldı. Savunma oyuncuları arada bir boşluk. sekiz numara forma oyuncuları topu aldı. Aradan geçti. Doğukan Genç topu aldı. Hüseyin Ateş topu aldı. Hüseyin.
seksen, doksan ama. doksan, doksan artı üç hakem de böyle böyle. Vallahi doksan artı üç hakem üç dakika uzatmıştı.
Evet sevgili futbol severler. Hakem maçı bitirebilir.
Evet, dakikalar doksanı gösteriyor. Sevgili futbol severler. Bilmiyorum. Yanılmıyorsam dakikalar doksanı gösteriyor. Durum üç sıfır sevgili futbol severler. Cizre Spor üç, Erzin Belediye Spor sıfır. Aykut Eren hemen sağ tarafa Arda Demiral topu aldı. Arda. Arda. Aykut Eren. Aykut Eren topu aldı geçti. Hakem bu arada maçı durdurdu. İki top sahada sevgili futbol severler. Hakem hava atışıyla topu hemen başlattı. Geriden Emrah Günaydın. Emrah Günaydın topu aldı. Sol tarafa Kadir Demir topu aldı. Süleyman Altuntaş topu aldı. Süleyman Altuntaş aradan bir boşluk. Hüseyin Ateş. Hüseyin Ateş topu aldı. Hala top Hüseyin'de. Hüseyin. Hüseyin topu döndürdü. Emrah Günaydın. Tekrar Arda Demiral. Aykut Eren. Tekrar Arda. Hakem maçı bitirdi. Sevgili futbol severler. Cizre Spor üç, Erzin Belediye Spor sıfır. Maç sonucu sevgili futbol severler. Cizre Spor altın değerinde sevgili futbol severler. üç puana sahip oldu. üç golle üç puanı aldı. Sevgili futbol severler. Gerçekten Cizre Spor'umuza başarılar diliyoruz. Gerçekten bugün benim mutlu günüm. Sevgili futbol severler. Cizre Spor üç sıfır kazandı maçı. Taraftarlar, Cizreliler üç, üç golle sevgili futbol severler. Yakında emeği geçen arkadaşlarıma, genel yayın yönetmenim Metin'e, Mahfuz'a sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Emeği geçtiler sevgili futbol severler. Gerçekten ben de yoruldum. Sayın genel yayın yönetmenim, neler hissediyorsunuz? Biraz maçı anlatır mısınız?
Vallahi altın değerinde bir üç puan aldılar. Sizin de dediğiniz gibi e, Cizre'deki bütün esnaflar olsun, vatandaşlar olsun, esnaflar dükkanlarını kapatıp geldi. Bu zor koşulda tara- taraftarlar Cizre Spor'umuzu yalnız bırakmadı. Senin de tabii emeğin çok geçti burada Edip abi. Seni de bir kez daha canı yürekten kutluyorum. E, Cizre Spor'a gelecek maçlarda da başarılar diliyoruz. Sanırım haftaya Van'da olacak değil mi Cizre Spor?
Evet, evet.
Oradan da bir üç puanla ayrılırsak e, bizim için çok iyi olacak diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur.
Teşekkür ediyorum yorumunuz için, teşekkür ediyorum. Sevgili hemşehrilerim, evet. Sevgili futbol severler. Maç sona erdi. Cizre Spor üç, Erzin Belediye Spor sıfır. Futbolcular memnun, taraftarlar memnun, Cizreler memnun. Sevgili futbol severler, üç golle üç Puan aldı sevgili futbol severler Cizre Spor'umuz. Bu saatten sonra artık başarılar diliyoruz. Sevgili futbol severler, inşallah ligimize devam ederiz. Ligde kalır. Teknik direktöre, genel yayın yönetmenime, sivil toplum örgütlerine, başkanlara, malzemecilere, herkese teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sevgili futbol severler. Evet, tebrikler Cizre Spor. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.